Herkese selamlar. Ünal Yapım olarak yeni bir Paladins bölümünde sizlerle beraberim. Gördüğünüz üzere sesim birazcık değişti. Daha doğrusu kısıldı diyebilirim. Ee, ayrıyetten askere gittim ve geri döndüm. Şu anda tekrar kaldığım yerden devam ediyorum. O yüzden bir aksaklık oldu. <clears throat> Normalde de hani yani haftada bir falan atıyorken e, yaklaşık bir aydır video atmıyordum zaten, fark etmişsinizdir abi. Bunun sebebi kısa bir askerlik dönemim oldu. Onu hallettim, geldim ve kafam şu anda dinç ve rahat. Oldukça ee, hızlı bir şekilde eski kaldığımız yerden devam etmeye çalışacağım ve bu gidişle gitgide zaten anlamışsınızdır, videolar biraz sık gelmeye başladı. Gerçi bir önceki hafta biraz depoları kullandım ama bu haftadan sonra artık hepsi orijinal çekimler abi. Anlık olarak sizlere atacağım. Hatta bunu da bir gün öncesinde büyük ihtimalle çekiyorumdur. Artık bu şekilde ilerleyecek. Yani bir gün öncesinde çekip ertesi günü hemen sabahtan sizlerle beraber paylaşacağım. Sesim resmen travesti sesi gibi oldu şerefsizim. Acayip kötü. Bakalım ne yapacağız. <clears throat> Yeni hero vardı Atlas diye. O hero'yu aldım. Ee, sesim sanırım bir aya kadar düzelir diye tahmin ediyorum.
The battle is about to begin.
<clears throat> Bayağı bir kısıldı. Bağırmaktan artık oradaki marşları söylemekten değişiklik oldu. Ee, gitmem iyi mi oldu? İyi ki görmüşüm diyorum abi. Gerçekten güzel bir ortam. Yani hepinizin e, kesinlikle yapmasını öneririm. Zaten her türlü yapacaksınız da e, bir tür eğlenceli geçirmeniz sizin için ideal.
Five, four, three, two, one.
Tamamen arkadaş ortamı abi. Başka hiçbir şey değil. Eğer çevreniz çok iyiyse dört dörtlük bir zaman geçiriyorsunuz diyebilirim sizlere.
Let the battle begin.
Bakalım Atlas Hero'muzu birazcık oynadım. Hero ilk bak baktığım şeylere göre iyi yani. Kötü değil ama
Enemy has drawn first blood.
ah, F'im vardı. Karakterin tek sıkıntılı noktası abi F'i birazcık geç kullanabilmesi. Gerçekten F'i çok yavaş atıyor. Hiç hoşuma gitmedi. Üç yönden sıkıştırmışlar beni sağlam olarak orada. Her ne kadar orta alana girmesek de
Enemy killing spree. Enemy double kill. Enemy rampage.
abi sen niye Q'yu kullanmazsın ki? Q'da kalkan atıyor. Orta tarafa güzel bir kalkan oluşturuyor abi. Normal atağı <clears throat> küçük bir taramalı gibi vuruyor. Ama onu basılı tuttuğunuz anda güzel bir biriktirme de yapıyor. Allah var şimdi. Oo, Mive bak sen çakala. Yani biraz tank hero'su gibi ama bir yandan da atağı da sağlam yani. Fena değil. Bayağı beğeniyorum. Atak yönü çok iyi.
Abi F'e basıyordum, yemin ederim F'e basıyordum. Tam kaçacaktım ki yakalandım ha. Birazcık dağlama almam lazım çünkü gerçekten heal deposu sağlam.
Enemy triple kill.
Sirius var çünkü karşılarında. Sirius olunca adam takır takır yapıştırıyor.
Enemy quadra kill.
Ultisini biraz beğendim. Yani biraz beğendim.
Enemy pentakill.
Nedenini söyleyeceğim. Bak F'e basıyorsunuz abi.
Enemy is unstoppable.
Çok hızlı bir tepkime vermiyor. Bu beni sinir etti. Belki kart diziliminden dolayıdır. Çünkü F'e iki üç kere bastığınız anda bir anda hızlıcana geriye dönmüyor. Biraz bekliyor, ardından geriye dönmüyor başlıyor. Bu benim için kötü bir yetenek. Bundan sonra burada bir baba yiğit duracak. Çok iyi. Adamı köşeden görmem çok güzel oldu.
Killing spree.
Of of of, resmen yediler abi. Çok dikkat edemedim. Önümü arkamı bayağı sarmışlardı. Bir de çok gaza geldim. Öne çıktım. Bizimkiler ölmüş meğerse. Olabildiğince ortada kaldım. Eşitledim olayı. Şimdi şuradan gidip
Time is an honor.
şu da iyi oldu. Şimdi F'e bas abi. Şu an fullendi mi? Fullendi. Ortada kal abi. Atak yönü gerçekten iyi. Yani sizi olabildiğince götürüyor.
Enemy killing spree. Killing spree.
Good night. Come and get me. Incinerate them.
Oo, Sirius'e bak çakal, ufacık canı vardı. Yine de geldi beni öldürmek için, helal olsun. Adamın cesareti hoşuma gitti. Baksana tıkır tıkır ne güzel ateş ediyor. iki yüz yirmideyiz hala, alamadık, inanamıyorum.
Enemy rampage. Enemy killing spree.
La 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 la, Drogo geliyor. Aa, Drogo arkamdaymış. F'e basıp kaçacaktım aslında. Drogo'yu ben durdurabilirdim. Ultiyi basıp durdursam iyi olurdu. Ultiyi kullanmayı düşünüyor muyum diye soranlar şu anda aranızda büyük ihtimalle vardır. Ve düşünüyorum.
Ultiyi basınca ortada sağlam ölüyorlar ama. Bana yardım edecek adamlara ihtiyacım var. Ortada fazla adamım yok yardım edecek.
Kneel.
Oha! Sirius'u öldüreyim derken arkadan kim geldi beni öldürmeye? Vay vay vay, çakala bak. <clears throat> Beni izliyormuş sürekli. Bu kötü oldu. Abi nedense Miv'i öldüremiyorum ya.
Good night. Ooh, I like the heel.
Adamların dostluğu çok iyi. Bir de sağlam e, atak hero'ları almışlar abi. O yüzden Atlas'la pek oynatmıyorlar. Ne oldu lan? Base'e geri döndüm oğlum, şuna bak. Oo. Miv çok iyi oynuyor ya. Yemin ediyorum adam dört dörtlük ateş ediyor. Adam harbi ateş ediyor yani. Bak dağlamayı şu anda bizde de Drago var ama bu kadar etkili değil.
Enemy killing spree.
So, I brought you a present. Happy never die. Time's ticking.
Defeat.
Nasıl mağlubiyet? Ortadayız ve mağlubiyet görüyoruz. İnanamıyorum ya. Orta tarafı biz bekliyoruz. <coughs>
Thank you, thank you. I'll be here all week.
Sanki kill almaya bakıyordu abi. Orta tarafta gerçekten adamlarımız vardı ama bir anda nasıl öldük anlamadım ha.
And so it begins.
Miv gerçekten süper oynuyordu ya. Takımı Miv götürdü zaten. Bir Miv oynayalım ya. Ama Atlas Hero'sunu gerçekten beğendim. Özellikle ultisi abi çok can alıcı. Yani adamları lap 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 sabitliyorsunuz. Bu en çok nerede işe yarıyor biliyor musunuz? Abi yürütme var ya, küçük ee, payload'u ilerletme. O payload ilerletmeni baya baya işe yarıyor. Şöyle alalım. Ne gelmiş elimize? on bir adam öldürmüşüm. Baya iyi. Ee, on iki kere de ölmüşüm. Bayağı da ölmüşüm abi. Normalde bu kadar ölmemem lazım. Takımın en iyi ata, atağı bende. Zin bile dört adam öldürmüş abi. Takımdaki Zin çok kötüydü. Elimizde Sirius, e, karşıda Sirius olması gerçekten biraz sıkıntılıydı. Bizde de gerçi e, karakterler iyiydi ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Ama karakteri bayağı hoşuma gitti. Bir, e, bundan sonraki bölümlerde abi büyük ihtimalle bir kart dizilimi yaparım. Hero ile ilgili. E, nasıl bir kart dizilimi yaparım işte. Hero'nun özelliklerine göre iyicene bakacağım. Daha iki, iki, iki level falan oldum yani. üçüncü. dördüncü oynayışım herhalde. Bayağı hoşuma gitti ama sağlam böyle. Baba yiğit bir hero gibi duruyor. Ama <clears throat> dediğim gibi atak yönlerine ayrıntılı bir biçimde bakarız.
Onslaught.
Hero'yu seçelim. Zaten tank ağırlıklı olduğu için abi en çok beğendiğim nokta o.
Champion is your champion.
Hem hasarı iyi hem de tank özelliği, özelliği güzel. Bir de takviye atalım takıma, artı yüzde yirmide yardımımız olsun abi. Furia var takımda. Bu güzel. Eee... Ying de olması gerçekten mükemmel. Yine aynı haritadayız. Allah'ım nasıl oluyor da iki kere aynı haritaya düşüyorum. Normalde var ya düşmezsin abi. En sevmediğim harita özellikle yüz kere gelir yani. İlkel mahkeme o orta bölümünü öyle ilerlemesi. Çünkü bir oyunda bir sıkıntı var. Orta tarafta bulunsanız bile abi otomatikman cart diye gelmiyor. Ee, bizde birinde pink varmış. O kimde? Neban, Neban neydi? İyi, Miv'deymiş. Miv'de ama olmasa da olur yani. Sıkıntı değil. Takımda hasar olsun da sıkıntı olmaz. Vivian var, Ying var, Furia var. Yeterli. Atlas da benim tankımız olarak. Normalde tank hero'su almam ama bu hero gerçekten çok hoşuma gitti. Q'sunu sürekli açarsanız da işe yarıyor ama tek sıkıntısı F'e basıyorsunuz ya bir anda geriye gidip canınızı fullenmesi, yani geçmişe dönmesi. O bayağı iyi. Sağ tıklamayı kullanıyorsunuz ama fazla bir işe yaramıyor. Adam çok uzakta kaçarken sağ tıklarsanız anca o zaman işinize yarar. Adam bir anda tıpış tıpış karşınıza doğru gelir. Atıyorum şarjörü değiştirmeden önce adama sağ tıklarsanız herif geri geri gelirken sen hemen şarjörünü değiştirirsin. Adam döndüğü anda tıkır tıkır öldürürsün. Bu yönünde iyi ama diğer yönlerden kesinlikle işe yaramaz. Grow var, Drake, Zin, e, Beric ve bir daha vardı. Sağlam. Ortayı böyle sağlam alacak karakterler biriktirmiş. Ee, şurada şunu göstereceğim. Dengesiz çatlağı kullanıyorum. İkinci şans etkinleştirildiğinde üç saniye sonra patlayan dokuz hasar veren bir dengesizlik çatlak oluşturur. Yani ortada bir silüetiniz oluşuyor ve o bir anda patlayarak e, adamlara hasar veriyor. Durağan alan daha da büyür ancak bekleme süresi yüzde elli artar. Bunu kesinlikle almayın abi. Bekleme süresi yüzde elli artması demek tamamen çok tepkisel anlamda kötü bir şey.
Prepare for battle.
O yüzden en iyisi ortadaki veya bir soldaki ee, tercihiniz olsun diyorum sizlere. Şöyle bir bakalım Hero'muza. Gerçekten güzel gözüküyor. Atlas'ın hatta kostümleri de alınabilir. Ee, yeni olmasına rağmen kostümleri de güzel gözüküyor. Normal hali de çok güzel. Zamanı kontrol edebilmesi abi bir Hero'nun bence e, farklılık ve güzelliktir.
Three, two, one.
Yani bayağı oyuna değişiklik kattı diyebilirim.
The battle has begun.
Adamı çok şaşırtıyorsunuz. Karşıdan gelen adamlar gerçekten bir afallıyor.
First blood.
Oğlum bunlar bak yine F'e bastım yine geldi. <clears throat> Yine F'e bastım yine almadı. Şu zaten ee, diğeri de manyak. Drake. Drake ile ikisi tam bir çılgındır.
Enemy double kill.
İkisi beraber uyu- iyi uyum sağlamışlar oraya.
Enemy killing spree.
Hı. Şimdi iyi oldu.
Killing spree.
En azından girip çıkarken birilerini öldürün.
Enemy double kill. Enemy.
Kardeş herifin canı ne doluyor la? Oğlum nasıl doluyor bunların canları? Herifler var ya tam atak profesyonel olmuşlar ha. Şuna bak. Bir tane Moji var. Zaten o abi patır kütür dalıyor.
Eyes
Yemin ediyorum bu el dalmamız daha zor.
so long as there's
Abi F'e bassana ya. Ya sinirleniyorum var ya. Şunun F'i bir tek işe yaramıyor yoksa başka bir şey. Belki Hero'ya bir şey gelebilir. Ee, yenilik filan abi F'ini hızlandırabilirler.
Enemy killing spree. Enemy double.
Adamlar yürürken canı doluyor ya la.
Enemy rampage.
Oo, adam üzerime ulti attı. F'i bir kullanayım dedim belki kaçabilirim diye ama kaçırmadı. Var ya orada çok iyi. F'i tam kullandım. Tam bitti adam bastı abi. Şimdi ortaya girip dondurmamı atacağım.
An enemy is unstoppable. Enemy rampage.
Adamların canı dört dörtlük doluyor ya.
Enemy killing spree.
Abi yemin ediyorum ortada tamamen karışık, zar zor vuruyorum yemin ediyorum. Bayağı sağlam ama hero ya. Abi yürüsene, herif yürümüyor. Ne oldu lan, kim öldürdü beni? Barry'in tabancası mı öldürdü? Adamları dondurdum abi. Biz birkaç saniyelik oyun böyle güzel donuyor. Dondurma dediğim gibi yük vagonu bölümlerinde abi bayağı işe yarıyor. Adamları dondurup takır takır ilerliyorsunuz. Şuna bak, adamın canı bir anda nasıl dolar la? Oğlum çok hileli la oyun. Yemin ediyorum bak.
Enemy rampage.
Yani şu çakalı.
Enemy killing spree.
Incinerate them.
Gerçi biz item de almamışız.
Enemy double kill. An enemy is savage.
Var ya, tıklamayı da iyi tutturdu ha. Bizdeki adamların hiçbiri bir şey yapamıyor ya. Yemin ediyorum heal gücümüz falan her şeyimiz sıfır ya. Ama adamlardaki bir heal gücü var. Yok böyle bir şey abi, ben görmedim ya. Çatır çutur canları doluyor heriflerin. Şuna bak. Adam yürürken fulleniyor lan.
Tek başımıza Zin'i bile öldüremiyoruz lan.
Enemy double kill. Enemy triple kill.
Oo, Zin. Herif üst tarafa çıkıyor, yemin ediyorum takır takır bizi öldürüyor.
Enemy double kill.
Bay Drake karakteri gerçekten çok güzel ya. Atlas'ı bu, bu haritada abi pek tutmadım. Daha doğrusu tutmamam değil de takıma göre abi. Bak F'e basıyorum, kaç saniye sonra alıyor.
Defeat.
Maalesef mağlubiyet. Adamlar çok iyi doldurdu abi. Oradan lapır lapır götürdüler. Yemin ediyorum.
Ye been graced by the scourge of the eight sea.
Drake'e zaten kimse dokunmadı. Üst tarafta herif istediğini oynadı abi. Gerçekten çok iyiydi. Ee,
Show them no
normalde videoyu sonlandırırdım. Çekmezdim ama gerçekten güzel bir oyun oldu abi. Ee, ben elimden geleni yaptım. Karakter bayağı hoşuma gitti. Tank hero'su e, olduğu için bu haritalar için pek uygun değil ama dediğim gibi en çok yük vagonu haritasında gerçekten büyük bir fark yaratırsınız. Adamları dondurarak ortadan tıkır tıkır ilerlersiniz abi. Daha doğrusu ortadan değil de uzaklarda dondurmanız gerekiyor. Yine yakınlara giderseniz birazcık sıkıntı yaşarsınız. Bakalım bir nasıl bir skor tablomuz var. İyi, yedi kişi öldürmüşüm. Miv'den sonra birinci sıradayım. Adamda bir de bakın kasma varken abi. Kasma varken diğer hero'larımızın hiçbir o kadar iyi oynayamadı. Şurada Zin gerçekten çok iyi oynadı. Drake'e bakalım. Drake'de on üç kill'i var. on dört tane de asist'i var. Drake de üst tarafa giderek sağlam bir atak yaptı. Ama heriflerin nedense bayağı sağlam heal'leri vardı. Zaten Zin gölge olduğu anda büyük ihtimalle ultisi doluyordu. Ee, Mo- Mojo desen zaten o apayrı bir dünya abi. Her türlü kendini dolduruyor. Ee, diğer hero'lar da bayağı sağlam abi. Çünkü vuruyorsunuz vuruyorsunuz bir anda tık canı doluyor. Bir anda tık canı duruyor. Yani şey Grover'la olacak iş değil o. Grover'ın alakası yok bence. Bayağı bir sağlam olay vardı. Neyse. Elimizden geleni yaptık mı? Yaptık. Yapacak bir şey yok. Ee, bu oyuna bomba gibi tekrardan giriyoruz abi. Paladins, Overwatch, e, Apex Legends, başka bunun gibi birçok farklı oyunla beraber devam edeceğiz. Belki hafta sonları e, şeye de girerim. Battlegrounds'a mı girsem ki ya? Neyse bir şey demeyeyim. Bakalım hafta sonu olsun, onları görelim. Kendinize iyi bakın. Şimdilik bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere.